Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on dokuz Mart Pazar, İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, İzmir'in açılış programı saatleri on dördü gösterirken başlıyor ve dokuz koşulu bir program var arkadaşlar. Yine birbirinden çekişmeli ve yine güzel yarışların olduğu bir program. Tabii İzmir'de hava şu anda günlük güneşlik gözüküyor. E, tabii cumartesi akşamı olarak söylüyorum. E, ama pazar günü tabii İzmir'in ne olacağı belli değil ama ben e, büyük ihtimalle yarın havanın iyi olduğunu e, gördüm. Yani inşallah yanılmaz e, oluruz diye umut ediyorum. Çünkü bazen günlük güneşlikleriz, ertesi günü yağmurla karşı karşıya kalabiliriz. Neyse arkadaşlar, bugün İzmir yarışıyla başlıyoruz. Adana yarışları hemen arkasında var. E, tabii ki bu videonun sonunda e, İzmir şablonu ve hemen yanında Adana şablonu yer alacak arkadaşlar. Yani tek bir video yine hazırlıyorum. E, bunu da bilgisi vereyim. Yarın akşam Allah nasip ederse bir de Gulfstream Park e, Amerika yarışımızda olmasını e, sizlere yetiştirmeye çalışacağım bir program olarak belirteyim. Günün yarışlarına gelince hemen fazla da sözü uzatmadan birinci koşudan itibaren ilk startımızı verelim. Birinci koşumuz saatler on dördü gösterirken Maiden dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum yarışıyla başlıyoruz ve sekiz safkanın da yer almış olduğu koşuda bir nolu Varlıkşah, bu demir dövenin güzel temsilcisi, rakipler oranında biraz ağır kilolu olsa da koşmuş olduğu yarışlarla bir hayli şanslı gözüküyor. Son yarışta bir sıfır çekti ama bence bu grup için hiç ölçü almamak lazım. Bugün bana göre net favori bir nolu Varlıklışah. yedi nolu Dibasin, bu Kaya Tufan temsilcisi Müslüm Baydan da bana göre en ciddi rakip gözüken isim. Yani bir ve yedi benim bu koşudaki sıralama oldu ama eğer tek tercih yapmak isteyenler için bence bir nolu Varlıkşah biraz daha yakın gözüküyor. Günün ikinci koşusu şartlı iki, dört ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum yarışına geldik ve dokuz safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman bir nolu Lucky Justin, bu Justin Fomer'ın güzel temsilcisi Eray Çizik'le start alıyor. Ve bu yıl koşmuş olduğu yarışlarda e, yine güzel e, tabelası olan bir isim, formunu oldukça yukarılara taşıyan ve bence çok çok uygun rakipler arasında start alacak olan bu safkan kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. O yüzden benim de bugünkü banko limanım bir nolu Lucky Justin oldu Eray Çizik'le. Günün üçüncü koşusu yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı şartlı beş üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışı ve satılık levhası görüyoruz. Bakalım kaç paramış? iki yüz bin T L Alp Evcimen'in ekürüsüne. üç safkan arasında koşacak olan bu yarışta bence hiç ayrım yapmadan bu üçünü yazsak en güzeli olur diye düşünüyorum. Ama sıralamaya gelirsek iki nolu King of My Heart, üç nolu Must ve bir nolu Jink Senk benim buradaki sıralama. Yani iki üç bir, yani kısacası hepsi.
Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap on altı üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre çim yarışına geldik ve sekiz safkanın da yer almış olduğu koşuda benim önceliğim dört nolu La Bombonera. Bu Wind River'ın temsilcisi Mustafa Çiçek de bana göre orijinal olarak bu pistte çok çok yatkın gözüken bir isim ve safkanın bu aralar güzel form tutan bu isim bence kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. Bir nolu Baba Selim, bu Hakkari temsilcisi Görkem Özçelik de yine son yarışlarında güzel bir form grafiği çizen ve idman durumu da oldukça etkili olan bu safkandan yine güzel bir yarış bekliyorum ve pistte uyum sağlayan bir orijinale de sahip. üç nolu Çelik Kardeşler, bu Niğdeli temsilcisi Mürsel Kayış'la yine bu pistin etkili isimleri arasında. Daha sonra iki nolu Toru Yusuf, Fast Pomos temsilcisi Onur Yıldız'da yine kum çim ayretmene etkili koşabilen bir isim ve son olarak da yedi nolu Rider on the Rhine, Scarface temsilcisi Erhan Aktu'yla yine uygun kilosuyla bugün bu pistte etkili koşabilecek diğer isim. dört bir üç iki yedi bu koşudaki sıralama. Günün beşinci koşusuna Similya koşusu, bir kısa vade dokuz dört ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre çim koşusuna geldik ve on bir safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman dokuz nolu Zorro, bu Torok temsilcisi Halis Karataş'ta en azından Gazi'den sonra e, kendini toparlayan ve e, etkili iki tane güzel yarıştan sonra formunu gittikçe yükselten e, bu isim bugün Halis Karataş'ta kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. Sevdiği pistte bence kazanması en normal sonuç olur. dokuz nolu Zorro Halis Karataş'ta benim bugünkü banko limanlarımdan birisi arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldik. Bir Çaka Bey koşusu A üç statüsünde koşacak olan dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum yarışına dokuz safkan arasında start alacak olan bir yarışta yine satılık bir safkanımız var. Bakalım kaç paramış bu da iki yüz. O maşallah diyeyim, yedi yüz biraz tuzlu geldi. E tamam ama kayıtlı e, isim işte iki tane açık yarış kazanırsa herhalde e, bu safkan e, burayı götürür. Neyse. dokuz safkan arasında start alacak olan yarışta son yarışında grup yarışlarında e, güzel dereceli işler sergileyen, son yarışında güzel bir ikincilik elde eden dokuz nolu Halima, o Can Berktay temsilcisi Vedat Abiş de iyi durumuyla benim bugün ilk sırada şans verdiğim isim. Ben bu safkanın yanına e, İzmir e, ve kumda çok başarılı gözüken bugün e, Mehmet Gönültaş'la start alacak olan bir nolu Can Mete. Bu Mehmet Gönültaş'la bana göre e, bu güzel formuyla e, bu ikiliyi herhalde diğer grupa göre bence biraz daha ön plana tutuyorum. O yüzden dokuz bir yazıp bayağı bu şekilde geçmeyi önereceğim sizlere arkadaşlar. Günün yedinci koşusu şartlı dört dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışına geldik.
iki ve altı nolu safkanların ekür olduğu bu yarışta yine birbirine yakın safkanlar denk gelmiş gözüküyor. Şu anda benim sıralama önceliğimiz beş nolu Çağdaş Alaçat, bu Joker temsilcisi Gökhan Gökçe ile e, güzel performansıyla, istikrarlı durumuyla ve iyi hazırlıklarıyla benim bugün ilk sırada kazanmaya ilk yakın gördüğüm isim. dört nolu Anka Ateşi, bu Anka temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine güzel performansıyla, istikrarlı durumuyla. E, bir de bir nolu Tel Serencan, bu Orçun temsilcisi rakipler oranla bir iki kilo fazla da olsa da Tokaçoğlu'la son iki yarışını arka arkaya kazanan bu isim benim yine ön planda çıkan isim oldu. beş dört bir buradaki sıralama. Günün sekizinci koşusu Maiden dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum yarışına geldik ve sekiz safkanında yer almış olduğu koşuda her koşuda bir satılık levhası var arkadaşlar. Bu kaç paramış? Bu da yüz altmış bin T L. Benim sıralama beş nolu Can Kara. Bu Karaüzüm temsilcisi Görkem Özçelik'te yarış hayatına güzel bir dördüncülük yapan ve oldukça da daha iyi duruma geldiğini gördüğüm bu safkan bugün kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm safkan. beş nolu Can Kara. Daha sonra bir nolu Fukara. Bu Şimşek'in temsilcisi Onur Yıldız'da yine oldukça istikrarlı gözüküyor. Son üç yarışı arka arkaya üçüncülükler tamamlayan İdman durumunda da her geçen gün daha iyi duruma gelen bu safkandan yine bugün iyi bir yarış bekliyorum. Daha sonra sekiz nolu Tresor, bu Gelibolu temsilcisi Eray Çizik'te yine e, formunu yükselten bir diğer isim. Son olarak da üç nolu Taş Demir Bey'i, bu Biterim Karaca temsilcisi Tokaçoğlu'la ilk kez start alacak olmasına rağmen uzun zamandan beri itina ile bu yarışa katılan bir diğer tay. beş bir sekiz üç bu koşu için. Günün son koşusunda handikap on beş, aprantine mahsus dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum yarışına geldik. iki ve on ikinin ekürü olduğu bu koşuda üç nolu Yiğit Oğlum, bu Kazber temsilcisi Kürşat Yılmaz'da oldukça güzel performansıyla benim bugün ilk sırada şanslı gördüğüm isim. Daha sonra ekür avantajı start alacak olan iki nolu Canım Babam, Bilgin temsilcisi Oktay Kızıltaş'la ve ekür avantajıyla. Daha sonra on bir nolu Demir Dalga, bu Kazber temsilcisi Mehmet Uyar'la yine performansı oldukça iyi gözüken bir isim. Daha sonra yedi nolu Oğlum Yaman, Yakup Bey temsilcisi Furkan Çetinbaş'ta yine bu aralar iyi toparlanmaya başlayan bir isim. Ve son olarak da beş nolu Defneli, bu Anka temsilcisi Mahmut Bağ ile yine bugünün etkili gözüken ismi. üç, iki, on bir, yedi, beş benim bu koşudaki sıralama. Arkadaşlar öncelikli olarak e, İzmir şablonu hemen arkasına Adana şablonu yapıp e, sizlere veda edeceğiz. E, yarın görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.